Mina Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber bir tarla, bir de havuz gibi bir şey yapacağız e, köyün ortasına. Daha önceki videolarımızda e, şelale yapmıştık. Şelalemiz de gayet güzel oldu. Evimizin duvarlarından, evimizin üçüncü katından şelale akıyor bu şekilde ve okyanusla birleşiyor. Şimdi evimizi yaptık. Bakın. Şelale üçüncü katta, onu göstereceğim. Şelalenin yeri gayet de güzel oldu. Burası alan olarak da ki güzel. Şimdi bu şekilde aşağıya da atlayabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle arkadaşlar bir tane e, tarla yapmayı düşünüyorum. Büyük bir tarla olacak. Bir de hayvan barınağı yapalım diye düşünüyorum. Bir de bakın size yeraltı şehrine geçiş yerini göstereceğim. Buradan da yeraltı şehrine inebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burası da benim yeraltı şehri arkadaşlar. Şimdi sizlerle dediğim gibi başlıyoruz tarla yapımına. Tarla yapacağımız yeri kazmaya başladım. Videonun bazı yerlerini keseceğim çünkü hani uzatarak sizi sıkmak istemiyorum. Bu şekilde önce olan bir önceki olan tarlamı birleştirip uzatacağız. Buralarda kazmamız gerekiyor. Kazdıktan sonra tarlamızın son şeklini size göstereceğim. Bir de buralara su taşıyacağız. Bu bölümleri hızlı geçip size bir sonraki alanla göstereceğim. Ve daha sonra da sizlerle beraber havuz yapacağız.
Tarla hazır haline geldi. Arkadaşlar şimdi tarla bitti. Size orayı göstereceğim. Burasına e, hayvan ahırı yapacağız. Yani hayvan barınağı. Burası gördüğünüz gibi iki baremlik bir tane tarlamız oldu. Uzun bir tarla, iki barem. Şimdi burayı çapayla biçelim. E, ürünlerimizi de ekelim. Yanlış oldu. Pardon. Evet, böyle bu şekilde çapalıyorsunuz. Şimdi de gelelim ürünlerimizi ekme zamanına. Şimdi şunu çapayı buraya da çapaladıktan sonra şuraları da alıyoruz, çapalıyorum.
Hayır, çapaladık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim ürünleri dikimine. Şurada karpuzlar dolmuş. Bakın daha önceden diktiğimiz karpuzlar hazır. Şu karpuzu toplayalım. Onu da tohum, tohum yaparız. Her yeri çapaladım arkadaşlar. Şimdi dikime başladık. Dikiyoruz. Buraları da dikeceğiz. Diktik. Bu şekilde dikimi de tamamladım. Artık olması için bekleyeceğiz. Zamana ihtiyacı var ürünlerin. Şurada karpuz tohumu oluyor muydu? Karpuzlar vardı. Evet. Onlarla da tohumlarını alalım. Bunlar da tohumlarını da faydalanırız. Evet. Şimdi burası güzel oldu. Bu işi tamamladık. Şimdi sizlerle ne yapalım? Şu şey işini halledelim. Ortaya bir tane havuz yapmayı düşünüyordum. Havuzu yapalım. Havuz yapacağımız alan. Buraya hayvan barınağı yapacağım demiştim size. Bir sonraki videoda da burayı hayvan barınağı olarak inşa edeceğiz. Yani köyümüz gelişiyor. Buraya bir tane ben havuz şey düşünüyordum. Havuz olarak. Evet. Buraya havuzu yapalım. Taşları yerleştirelim. Bir tane eksik kaldı. Şu alanda vardı. Oradan gidelim. Taş yapalım. Ama ilk önce elimizde bir tane kazma mı alsak? Ne yapsak? Dur bakalım. Bir tane kazmaya ihtiyacımız var. Demirden bir kazma yapalım ki bir de ekmek güzel oldu. Ekmek işe yarar. Kazmamız varmış zaten arkadaşlar. Pardon. Şimdi buradaki taşları da kıralım. Daha sonra havuz inşaatını da bitirelim. Şimdi bu taşları topladık. Gidelim bu taşları da havuza yerleştirelim. Sonra daha sonrasında da suyu taşıyalım. Bu şekilde de havuzumuzu yapmış oluyoruz. Tamamlamış. Evet. Şimdi tamam. Şu yanlara ikişer tane direkt çıkartıyoruz. Bu şekilde bir, iki, dört köşede.
Ondan sonra kırık olan taşlarım vardı. Onları da buraya taşıyoruz. Evet. Orta alanı boş bırakacağız. Üst tarafın ortasını tam boş bırakmalıyız. Çünkü yukarıdan da su boşaltacağım. O yüzden ona da ihtiyacımız var. Şimdi buraları yaptık. Şu ortasını boş bırakıp taşları ona göre yerleştirirseniz siz de orta alandan aşağıya dökülen bir su şelalesi gibi havuz olacak. Her yerini kapattık. Bu böyle. Evet, şimdi tamam. Şurayı da yaptıktan sonra şimdi su taşıma zamanı. Suları taşıyalım. Burası bitti. Şimdi suları taşıyıp kovaya ihtiyacımız vardı. Kovamız var. İçinde su da var zaten. İlk önce şunu şuraya bir boşaltalım. Buraya dört beş kere veya altı kere su taşımamız gerekecek. bir, iki, üç, dört. Bu da beş oldu. beşte durdu mu? Evet, durdu. Tamam, burası su taşıma işi de bitti. Şimdi yukarıdan çıkacağız. Üst tarafa. Oradan da şelalenin e, efektini yapacağız. Bu şekilde buraya çıkıp buradan aşağıya su bırakacağız. İlk önce şu etrafa taşmaması için dört tane de kesik taşları koyduk. Şimdi su alıp kovayla suyu alacağız. Ondan sonra oraya suyu bırakacağız. Yanlış yere bıraktık. Bakın dışarı gitti. O yüzden bir tanesini buraya bıraktık. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi gidelim, bir tane daha alıyoruz. İkili sistemde. Şimdi son büyütme, son taş şeyimizi de suyumuzu taşıyoruz. Son suyu da buraya bıraktıktan sonra havuzumuz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi havuzumuzun o etrafındaki taşları da çıkaralım, yok edelim. Havuz güzel olsun.
Evet, taş havada asılıymış gibi duruyor. Gördüğünüz gibi şimdi duracak. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuz hayvan barınağı olacak. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.